Merhaba arkadaşlar, Genshin kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 5.0'a geçmeden önce neredeyse 5.0'da tamamen her şeyin ne zaman geleceğini tarih tarih anlattıkları bir güncelleme paylaştılar arkadaşlar. Ve şu anda oyunda ön yükleme hazır, haberiniz olsun. Şimdiden ön yükleme yaparsanız en azından geldiği gün çok da bir indirme beklemezsiniz. Aklınızda bulunsun, ön yükleme yapmak isterseniz yükleme yapabilirsiniz. Telefonda da yine bilgisayarda da aynı şekilde arkadaşlar. Yine yükleme yaptığımızda bu arada söylüyor 16 ile 23 GB arasında olacak diyor. Kaynak paketi diyor. Onun dışında şöyle bir güncelleme var burayı okuduğum zaman arkadaşlar. Biraz kötü bir haber diye düşünüyorum. Ben çünkü önceki halini bilmiyordum ama en azından iOS için konuşayım. iOS'ta artık minimum desteklemekten bahsedeyim. Artık iOS'ta en az iPhone 8. Abi bu böyleydi galiba. Tamam. Aynen. Tamam. Yanlışım oldu. Ben iPhone 11 falan diye hatırlıyordum ama. Ha, bu önerilen olarak, evet. Önerilen olarak minimum iPhone 11 veya işte iPad 9 kullanın diyor. Yani A13 işlemci kullanın diyor. En düşük de şu an iPhone 8 Plus X ve hani bu tarz çoğu cihazda destekliyor ama hani iPhone 8'i desteklemiyor. 8 Plus'ı destekliyor. Biraz orası öyle mesela. Bilgisayar için de yine minimumlar bunlar vesaire. Bunları paylaşmışlar. Zaten bilgisayarda öyle ciddi bir değişim olmayacaktı ama Android'de bir grafik düzenlemesi yapacaklarını, Android ve iOS'ta diyeyim daha doğrusu, bir grafik güncellemesi yapacaklarını söylemişti. Eğer hani bir değişim oldu mu bilmiyorum. Onun dışında burada önemli bir şey yok arkadaşlar. Şimdi gelin size bannerlardan bahsedelim. Birinci kısım bannerlarında Mualani ve Kazuha geleceğini biliyoruz zaten. Kachina'nın da geleceğini tahmin ediyorduk. Ve Kachina, Xinyan ve Bennett var arkadaşlar. Bunları bannerlarda gösterdiler mi hatırlamıyorum 4 yıldızları. 4 yıldızları göstermiyorlar pek bannerlarda. Onu son dakika öğreniyoruz. Bennett herkeste var arkadaşlar yani. O yüzden birçok kişi Mualani'yi almak isterken Bennett için alacağını düşünmüyorum. Zaten Xinyan oyunda bayağı çöp bir karakter. Kachina da yeni bir karakter. Belki takım yıldızı almak için basılabilir ama Xinyan burayı bayağı yok etmiş. Bennett'in de takım yıldızı zaten 5 veya 6 ise Bennett de çok önemli kalmıyor bu durumda. Yani tabii ki de Bennett'iniz C0 falansa Mualani güzel bir banner olabilir ya da Kazuha yine aynı şekilde güzel bir banner olabilir. <clears throat> Silah banner'ına geldiğimiz zaman Surf zamanı ve özgürlük yemini, yani Mualani ve Kazuha'nın imza silahı var. Aynı zamanda artık bunu tek sefer kaybediyoruz. Yani iki kere kaybetme yok. Zaten burada da diyor bakın. Kader puanları 2'den 1'e düşürülecektir falan filan diyor. Yani garanti olarak bir sonraki seçişiniz sizin kendi silahınız olacak diyor arkadaşlar. Silah banner'ında 4 yıldızlar kirişsiz yay, Favonius kılıcı, Kurban kanunları, taş mızrak ve Favonius büyük kılıcı var. Yani güzel. Silah banner'ı gerçekten güzel yani. Hem en azından kaybetme olayını da artık eskisi kadar zor değil. O yüzden istediğiniz silah varsa gidebilirsiniz. Özellikle Kazuha silah bence güzel bir silah ve Kazuha'nızda varsa akar gider. Evet, silah banner'ında da üstünde durduğumuza göre şimdi gelelim görev bildirimleri derlemesi falan filan. 5.0 ile birlikte hükümdar görevini yaparsanız arkadaşlar ek olarak 500 köken taşı kazanacaksınız. Galiba yanlış bilmiyorsam arkadaşlar bu 500 köken taşını kazanmak için 5.0 süresinde yapmanız lazım. Bakın aynen 8 Ekim'e kadar bir vakit sunuyor. O da galiba 5.0'ın bitişi tarihidir diye düşünüyorum. Minimum görev macera rütbesi 7 olmanız gerekiyor ve bölüm 1 sahne 3'ü yani Mondstadt'ta birkaç görevi yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Liyue'ye geçmeden de yapabiliyorsunuz. Onun dışında tabi asıl olması gerekenler de 40 level'a ulaşmak ve hani tüm hikaye görevlerini bitirmek arkadaşlar ama hızlı giriş de yapılabiliyorsunuz. Bu garip geldi bana. İlk defa Archon görevini atlayarak Archon görevine geçiyoruz. Yani ya düzgün bir spoiler vermiyorlar. Yani önceki şeylerle alakalı bir şey yok ya da hani ne bileyim anlamadım yani. İlla yazıyordur hani yapacak mısın emin misin diye uyarı yapacaktır ama en azından şu 500 köken taşı muhabbeti için iyi olmuş. Çünkü arkadaş hani buraya kadar nasıl gelecek eğer oyunun başında olan biri? Mümkün değil. Ve de bu yama içinde yap diyor 500 köken taşını almak için. Yani belki sırf bunun için yapmış olabilirler diye düşündüm. Haberiniz olsun, 5.0 içinde bu görevi yaparsanız 500 köken taşı ekstra alacaksınız. Onun dışında Mualani'yi deneme yaptığınız zaman ekstra onun yükseltme materyallerini alacaksınız arkadaşlar. Bu da sahne 1 sahne 2 5.0'dan sonra açılacakmış diyor. Yani 5.0 güncellemesinden sonra direkt gelecek bunlar zaten. Bunları da yine 17 Eylül'e kadar almanız gerekiyor. Bunlar öyle zor bir görevler olacağını düşünmüyorum bu arada. Bu da 17 Eylül'de gelecek galiba. Aynen. Kinich Phase 2'de alınacak arkadaşlar. Kinich'inki Phase 2'de alınıyor. Bununki de Phase 1'den işte yani bu biri ilk yarıda biri ikinci kısımda. Bu şey işte ya. Test run'ların değişmiş hali gibi bir şey arkadaşlar burası. Bunlar da test run'lar geleceğini söylemişler. Onun dışında bedava 5 yıldızı standart karakter seçebileceğimizi biliyordunuz zaten büyük ihtimalle. Bu 5.0'a girdiğimiz an seçebileceğiz arkadaşlar. Yani belli bir günü yok ama 8 bu hangi ay oluyor ya? Aa, çok bir zaman yok bu arada ha. Yo, bu Ekim oluyor, pardon, Ekim. Ekim'in 8'ine kadar arkadaşlar. Ekim'in 8'ine kadar var yine epey bir zaman. Yani neredeyse 5.0 sürümü içinde alabiliyoruz. Okey. Tamam, 5.0 sürümü içinde alabiliyorsunuz, haberiniz olsun. Nasıl alabiliyorsunuz derseniz dilekleri açtıktan sonra o da 5-6 level'da mı ne açılıyordu galiba dilekler. Yani istediğiniz 5 yıldızlıyı seçersiniz buradan, haberiniz olsun. Bir tane alabiliyorsunuz.
Onun dışında işte hükümdar görevinin açıldığından falan bahsediyor. Bunları yapabilirsiniz falan. Zaten bunu anlattım. Onun dışında yine hükümdar görevinde ilerlerseniz Kachina'yı bedava olarak elde ediyorsunuz. Bu da yine 5.0 sürümünden sonra... Aa, bir dakika. <clears throat> Ben bunu 5.0 özel sanıyordum da. Bu kalıcıymış arkadaşlar. Kalıcı bir şekilde Kachina'yı elde edebileceğiz her zaman. Nasıl olacak? Hükümdar görevini tamamladığımız zaman Kachina'yı bedava elde edebileceğiz. Haberiniz olsun. Hükümdar görevini tamamlarsanız Kachina'yı direkt olarak elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de ana etkinliğimiz var arkadaşlar. Katalizör kazanacağımız. O da direkt olarak 5.0 yamasında başlıyor ve 16 Eylül'e kadar da sürüyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Aşama aşama tabii açılıyor bunlar. İşte 5.0'da 28 Ağustos'ta açılıyor. Sonra 30 Ağustos'ta 2 gün sonra bir daha var. 1 Eylül'de de yine 2 günde bir açıla açıla oyun ilerliyor. Bu genelde hep böyle yapıyorlar zaten bunu. Her 3 günde bir her 2 günde bir yeni görevlerle silah elde etmeye çalışacağız arkadaşlar. Silah zaten özelliklerini duyurmuşlardı. Bir de kart oyunu etkinliği var. Onun çok üzerinde durmuyorum çünkü çok da önemli değil arkadaşlar. Son olarak da burada özet geçmişler. Ben buranın pek üstünde durmayacağım arkadaşlar ama burada görmediğimiz bir şey var. Natlan 2 gün diyor. 30 Ağustos'tan 18 Eylül'e kadar günlük giriş ödül etkinliği de var arkadaşlar. Bu da yine birinci kısımda. Birinci günde bir wish, ikinci günde 80k para, üçüncü günde 2 wish, dördüncü günde bu kutsal yağ mıydı öyle bir şeydi işte X Eco şey Artifact XP'si şeyi. Beşinci günde yine wish, altıncı günde kitap materyali, karakter kitabı materyali, yedinci günde de 5 tane wish veriyor ve toplamda 10 tane wish elde edebileceğiz buradan. Onun dışında 28 Eylül'de 5.0'ın sonuna kadar, yani bu ikinci kısmı falan denk geliyor büyük ihtimalle. Tam bir ay sonra falan yani. Bir ay sonra da her gün 400 prim olacak şekilde arkadaşlar wish verilecek ve 30 Eylül'deki gerçekten çok güzel şu kutsal iksir dediğimiz şey arkadaşlar, istediğimiz yadigarın üst statını ve alt iki statını seçebildiğimiz bir eşya. Bu gerçekten çok değerli olacak arkadaşlar ve bunu veriyor. Bunu normalde Battle Pass'ten falan elde edebileceğiz. Bunu bulması gerçekten zor olacak arkadaşlar. Çok değerli bir materyal, haberiniz olsun. Bence bunları alın. Maillerinizi kontrol edin bu tarihlerde. Onun dışında bunu zaten söyledim. Bunu da söyledim. Dilekler zaten belli. Bunlar belli. Belli. Burada da başka bilmediğimiz bir yan etkinlikler var arkadaşlar. 9 Eylül ile 23 Eylül arasında gelecek bir yan etkinliğimiz var. Yine hükümdar görevinin Ödüllerin alınma zamanından bahsetmiş. Bu zaten 5.0 sürümü boyunca yani. İşte Kachina'nın görevleri, artık test run'lar değişti demiştik. Onun dışında başka bir şey yok. Yani bunlar sıfırlandı arkadaşlar. Satın alım bonusları yaptığınız zaman bonus veriyor size, iki katı biliyorsunuzdur. Eğer 4.8'de alırsanız arkadaşlar bunu ve hep kullandıysanız 5.0'da bunların hepsi sıfırlanacak ve bir daha tekrardan para yatırdığınızda ya da işte bu kristallerde aldığınızda iki katı bonusu verecek arkadaşlar, haberiniz olsun. Onun dışında bu macera paketleri de yine sıfırlanmış ama hani bunlar zaten arada sıfırlanıyor. Bunları alan var mıdır onu da bilmiyorum. Çok o yüzden üstüne durmayacağım. Yine Battle Pass geliyor. Battle Pass yine geldiği gibi alabiliyorsunuz zaten, anlatmış burada. 7 Ekim'e kadar da sürecekmiş arkadaşlar. Bu şekilde. Şu anlık güncellemeler bu şekilde arkadaşlar. Geldiği gibi nelerin ne zaman hangi tarihte geleceğini öğrenmiş oldum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.